Yakışıklı çıktım mı?
Başlayalım mı hazırsak? Hazır mısınız?
Bu tarafa geçebilir miyim ben?
Başlayalım. Olur. Ben. İyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar, çok iyiyim. iki bin yirmi ikiyi bitirdik artık, bu gece bitiriyoruz.
Bayağı evet.
Yeni yıla giriyoruz ve, e, acayip bir yıldı. Çok yoğundu, çok fazla konser, e, tatil.
Evet.
Güzel bir yıldı benim için, çok verimli geçti.
Evet, iki bin yirmi ikinin bir özetine geçeceğiz ama öncelikle çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Kıyafetten birazcık bahsedelim istiyorsanız.
Tabii, Gülşah Saraçoğlu en sevdiğim arkadaşım, bu geceye beni, e, o hazırladı. E, beraber hazırlandık. Birazdan da konser.
Evet, iki bin yirmi ikinin de son konseri. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Bir değerlendirirsek, az çok değerlendirdiniz ama yirmi iki nasıl geçti sizin için?
Hı hı. Benim için bu sene çok verimli geçti. Kendi açımdan, e, hayatım açısından, kariyerim açısından, e, konser, e, sayısı açısından her anlamda çok keyifli bir yıldı. Çıkardığım işlerden çok keyif aldım, verdiğim konserlerden çok keyif aldım. Kendimle ilgilenebilme zamanım oldu.
Evet.
O yüzden böyle çok verimli, süper bir yıl geçti. Bütün iki bin yirmi üçte çıkaracağım işlerin hazırlıklarını iki bin yirmi iki yılında aslında tamamlamış oldum. iki bin yirmi üçte işte bir albüm hazırlıyorum dinleyicilerime.
Evet.
Önden bir single gelecek ve devamında da bir sürü konser. Yani çok büyük bir değişiklik yok. Onların devamı gibi aslında yani.
Yani iki bin yirmi üçün planlarına döneceğiz ama iki bin yirmi ikide unutamadığınız anlar olmuş mudur? Hani keşke olmasaydı ya da iyi ki bu anlar oldu dediğimiz.
Yani bizi çok üzen şeyler oluyor tabii ki. Ee, bu hayatın içinde, e, değiştiremediğimiz bazı şeyler var.
Evet.
O yüzden bunlarla ilgili can sıkıntısı oluyordu. Bir sene önce pandemi vardı. Ee, insanoğlu her şeye alışıyor ve her şeyi atlatabiliyor. O güç hepimizin içinde var. Bu sene hatırlamak istemediğim çok şey var aslında. Ama umarım iki bin yirmi üçte bunlar azalarak daha çok sevginin var olduğu, e, daha barışın ve iyi insanların var olduğu bir dünya olarak, e, daha iyi bir yerde oluruz umarım hep birlikte.
Evet. Evet, iki, pandemi sonrası da birçok konser verildi zaten iki bin yirmi ikide.
Hı hı.
Herkes özlemişti zaten hani konser arda arda vermeyi.
Evet, bu sene çok acayip.
Tatlı yorgunluklardı bunlar diyebiliriz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani evde çok oturunca, e, insanoğlu şeydir, oturunca şikayet eder, çalışınca da şikayet eder.
Evet.
Ama benim için, e, böyle o dinlenme anından sonraki başlayan çalışma, e, şeyi, silsilesi çok hızlı geçti ve ben çok memnundum, çok yoruldum ama sanki o kadar konseri ben vermemişim gibi bu gece buraya geldim. O insanların enerjisi, e, hayat akışı, o enerjinin birbirimize geçmesiyle hepimize iyi geldi bu durum aslında. Ve bu sene herkes çok konser verdi.
Hı hı.
Ben ve diğer arkadaşlarım.
Evet.
İnşallah iki bin yirmi üç senesinde de bol konserli, sağlıklı, huzurlu bir yıl olarak geçiririz.
İnşallah diyelim. iki bin yirmi ikinin aslında, e, nasıl söyleyeyim? Aslında sorulmaması gereken, hani konusu geçmeyen sahne kıyafetleri vardı zaten.
Hı hı.
E, sesten aslında ziyade sahne kıyafetleri bu sene çok konuşuldu.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, konuşulmaya devam edecek. Bundan önceki yıllarda da konuşuluyordu.
Evet.
Bundan sonraki yıllarda da bu yılda, bu yılbaşı da çok konuşulacak. Çünkü her sene yılbaşında ve, e, sahnelerde hep bir şıklık yarışı vardır ve olması gereken budur.
Evet.
Konuşulması da son derece normaldir.
Ben, e, kıyafetle ilgili konuşulsun diyorum yani. Çünkü çok güzel giyinen sanatçılarımız var.
Hı hı.
O yüzden konuşulsun yani.
Hı hı.
Keyifle izliyoruz.
Evet. Son haftalarda da bir hastalık, e, süreci atlattınız aslında.
Hı hı.
Onda son durum nedir? Çünkü sevenlerinizi de birazcık korkuttunuz. Paylaşım da yaptınız zaten bununla ilgili.
Evet. Ee, evet. Bir konserim, e, maalesef iptal olmak zorunda kaldı.
Evet.
Sahneden önce aldığım bir virüsle ilgili.
Hı hı.
Ee, çok ağır bir şey yaşadım. Bağırsak enfeksiyonu. Hastanede son buldu ama hemen toparlandım.
Hı hı.
Ee, sağlıklı bir şekilde işleri, konserleri bitirdim. Ee, şu an iyiyim.
Şu an iyisiniz zaten.
Birazcık gribim devam ediyor. Bir de sonra gribe yakalandım ama yıkılmadım, ayaktayım yani.
Hı hı.
Hiçbir şekilde gribi de atlatıyoruz, pandemiyi de atlatıyoruz. Her türlü zorluğu işte evet içimizdeki güce borçluyuz bunu.
Sapasağlam devam ediyoruz. Evet, son olarak da son soru olarak albümden birazcık bahsedelim. iki bin yirmi üçte albüm çıkaracak dediniz.
Hı hı. Evet.
Kaç şarkıdan oluşacak, kimlerle çalışıldı?
E, bu albümde çok sürpriz isimler olacak ama şu anda, e, Onur Özdemir var, Ersay Üner var. Bizim ortak yaptığımız şarkılar var.
Hı hı.
İnşallah, e, bazı dostlarımdan, arkadaşlarımdan sürpriz şarkılar bekliyorum. İsimlerini vermeyeyim. E, sürprizi bozulmasın istiyorum. iki bin yirmi üçte dinleyiciye çok heyecanla şahane bir albüm hazırlıyorum. E, yine dostlarımla, arkadaşlarımla beraber yaptığım bir albüm olacak. Ve inşallah severek dinlerler.
Sevenleriniz iki bin yirmi üçte Simge Sağın şarkılarına doyacak diyebiliriz aslında, değil mi?
Diyebiliriz, evet, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim. Tutmayalım daha fazla.
Ben teşekkür ederim.
İyi sahneler.
Estağfurullah, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
İyi seneler herkese.
Teşekkürler.
Tabii.
Bayılırım esmerlere, öyle hemen aldanmaz. Bayılırım esmerlere, öyle hemen aldanmaz. Uğraştırır gece gündüz, dilim yine yalan söyler. Uğraştırır gece gündüz, dilim yine yalan söyler. Ben seni severim, çok seni severim. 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 Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızını alır giderim. Ben bir kara Benim yuvarladım.
Biz gene sahnedeydik. O bir yıl nasıl geçti anlamadım. Sizin nasıl geçti bu yılınız? Güzel geçtiyse alkış alabiliriz kendi adınıza. Ama hayat bu. Arada böyle inişli çıkışlı, canımızı sıkacak şeyler olacak. Çok büyük şeyler olmadığı müddetçe altından kalkabilecek gücümüz olsun bence. iki bin yirmi üç gerçekten sevgi yılı olsun bence. Ve barış yılı olsun. Hayvanları daha çok sevelim. İnsanları, kadınları, çocukları daha çok koruyabilelim. Böyle bir yıl olsun. Tek dileğim bu benim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Görüyorum ki sizin de çocuklarınız var. Allah hepsini korusun. Kötülüklerden ve kötü insanlardan. Tek ricam bu. Ee, Yüce Allah'tan ve dünyadan istediğim şey bu. Artık sayıyor muyuz geriye doğru? Kaçtan sayıyorduk? yirmiden mi ondan mı? Ne kadar kaldı yani onu bilmiyorum. Saat var mı? Evet, artık tamam. Hep beraber sayalım mı? Başlıyorum arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeni yılınız kutlu olsun. Bütün yılınız böyle geçsin inşallah.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, Sübhanallah. Yok mu çaresi dostlar, Sübhanallah. Aynen. Alemin keyfi yerinde, Yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş, böyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar? Yok mu çaresi dostlar? Subhanallah. Allah Allah.